Selam, herkese merhabalar BurçManya'nın değerli takipçileri. Umarım iyisinizdir. İnşallah güzel bir gün geçiriyorsunuzdur. Bu videomda sizlere 13 Eylül 2023 Çarşamba günlük burç yorumunuzdan bahsedeceğim. Neler yaşayacağınızı anlatacağım. Burcunuzun sizin için vermiş olduğu günlük öneriden bahsedeceğim. Acaba ne yaparsanız ne olur? Bunları anlatacağım sizlere. Eğer kanalımıza aboneyseniz bu video ile ilgili bir bildirim almış olmalısınız. Abone değilseniz şu an itibariyle abone olabilir ve bundan sonraki hem günlük burç yorumları ile ilgili paylaşımlarımızı, hem haftalık burç yorumlarını, hem yaşanacak olan gökyüzüyle ilgili gelişmeleri, 2024 yorumlarını, tüm bunlar hakkında yapılan bildirimleri alabilirsiniz. Burçmanya'ya abone olduktan sonra ayarlardan bildirimleri aktif hale getirmeyi unutmayın ama yoksa bildirim alamıyorsunuz arkadaşlar. Bununla birlikte Cuma günü 15 Eylül 2023 Cuma gününü aslında hep beraber sabırsızlıkla bekliyoruz. Ne olacak? Merkür gerilemesi artık bitecek. Venüs retrosu zaten bitmişti. Aynı zamanda bir yeni ay doğacak Başak Burcu'nda. Ve aslında tüm bunlar bir araya geldiğinde bazı olumsuz doğa olaylarıyla karşılaşabiliriz. Yine yeni ay deyince zaten insanın aklına deprem geliyor. Allah korusun ama bu doğa olayları, geçen hafta zaten Fas'ta bir deprem yaşandı bildiğiniz gibi. Bununla birlikte dün, yani bir gün öncesinden yaptığım için günlük burç yorumlarını ben 11 Eylül'de Libya'da bir kasırga, Akdeniz kasırgası ve sonrasında sel meydana geldi. Birçok insan hayatını kaybetti. 2000'in üstünde kişi hayatını kaybetti. Bununla birlikte 7000'in üstünde kişi kayıptı. Ve işin hep hani şu merak edilir ya insanlar tarafından, neden hep Türkiye diye. Bu kasırga bizi teğet geçti arkadaşlar. Tam da benim olduğum yer Mersin uyarılan yerler arasındaydı. Bizi teğet geçti, Libya'ya gitti. Dolayısıyla kötü doğa olayları ülke ülke sınırlamıyor aslında. Tüm dünya yaşıyor maalesef yeni ayı ve etkilerini, dolunayı ve etkilerini. Gökyüzü olayları maalesef astroloji, gezegenler bazı etkilere sahipler doğa olayları üzerinde, tıpkı bizim üzerimizde etkili oldukları gibi. Buradan günlük burç yorumlarına bağlayabiliriz. Acaba hangi burç neler yaşayacak? Lütfen sizlere tavsiyem, yapacağım uyarıları ve vereceğim önerileri dikkat ederseniz eğer gününüzü daha güzel geçirebilirsiniz, daha verimli bir gün geçirebilirsiniz arkadaşlar. Peki sevgili BurcManya takipçilerimiz, değerli Koç burcu, 13 Eylül 2023 Çarşamba günlük burç yorumunuz sizin için neler söylüyor? Enerjinizi zor durumdaki birine yardım etmek için kullanın sevgili Koç burçları, unutmayın. Eğer başkalarının yararına kullanılmazsa bu çabuk bozulan bedenin ne faydası var?
İnsan, yani sahip olduğunuz enerjiyi sadece kendiniz için değil, insanlara yardımcı olmak için de kullanırsanız, hani ne verirseniz elinizle o gelir sizinle. Benden söylemesi. Mesela ne kadar verici olursanız maddi anlamda bile bu böyledir. SMA hastası çocuklara örneğin ne kadar çok yardımda bulunursanız sizin çocuğunuzun ya da işte çevrenizdeki yakınlarınızın çocuklarının sağlıklarının daha iyi olmasını sağlayabilirsiniz. Bu bir gerçek. Kime ne kadar iyilik anlamında dua ederseniz aynı iyiliğin size gelmesi mümkün. Dolayısıyla bu gibi şeylere dikkat etmek gerekiyor. Sadece kendiniz için değil, yardıma ihtiyacı olan insanlar için de kullanmalısınız sahip olduğunuz enerjiyi. Büyük planları ve fikirleri olan biri dikkatinizi çekecek bugün sevgili Koç burçları. Herhangi bir yatırım yapmadan önce kişinin güvenilirliğini ve gerçekliğini doğrulamalısınız. Yani bir kişi geldi, çok önemli planları var, çok büyük fikirleri var. Sizi de dahil etmek istiyor, sizi ortak etmek istiyor. İşte sizden para alacak, birlikte yatırım yapacaksınız. Bu kişinin gerçek olduğuna ve ne kadar güvenilir olduğuna dikkat etmelisiniz. Durumu iyi olmayan bir akrabanızı ziyaret edin sevgili Koç burçları. Eğer nişanlıysanız nişanlınızı büyük bir mutluluk kaynağı olarak göreceksiniz bugün. İş yerinde harika bir gün geçireceksiniz gibi görünüyor. Bugün bazı arkadaşlarınız evinize gelip sizinle vakit geçirebilirler. Ancak bu süre zarfında alkol, sigara gibi zehirli maddeleri tüketmemeniz sizin için daha iyi olacaktır. Eşinizle hayatınızın en güzel günlerinden birini yaşayabilirsiniz. Dişlerinizi fırçalamak ve finansal yaşantınızı iyi tutmak için nem dalı kullanın. Nem bir ağaç biliyorsunuz. Eğer bulabilirseniz, bulamazsanız aktarlardan bulabilirsiniz. Finansal hayatınızın iyi olması için dişlerinize uygulamanız öneriliyor sevgili Koç burçları burcunuz tarafından. Peki sevgili boğalar, acaba siz neler yaşayacaksınız? 13 Eylül 2023 Çarşamba günü günlük burç yorumunuz sizin için şunları söylüyor. Zihniniz yaşanan son olaylardan dolayı rahatsız olabilir sevgili boğa burçları. Meditasyon ve yoga hem ruhsal hem de fiziksel kazanımlar açısından faydalı olacaktır. Bir yere yatırım yapmış kişilerin bugün maddi kayıp yaşaması muhtemel. Eğer daha önce bir yere yatırım yaptıysanız sevgili boğalar, maddi kayıp yaşayabilirsiniz ama size şöyle güzel bir müjde verebilirim. Önümüzdeki hafta, özellikle önümüzdeki haftanın ikinci yarısından itibaren çok güzel bir para kazanacaksınız. Çok büyük bir para kazanacaksınız ve bu parayı ev ya da araba alarak değerlendirmek isteyebilirsiniz benden söylemesi. Ayrıca eğer ortak iş yapıyorsanız yine önümüzdeki hafta ortağınızla aranızdaki iş ilişkisini geliştirirseniz yine önemli karlar elde etmeniz muhtemel olacak.
Sevgili Boğa burcu, ailenize uygun zaman ayırmalısınız. Onlara önem verdiğinizi hissettirin. Onlarla kaliteli zamanınızı arttırın. Şikayet etme şansı vermeyin onlara. Daha çok çalışmanız gereken bir gündesiniz. Bugün sizin gününüz olduğu için kesinlikle daha şanslı olacaksınız sevgili boğalar. Bir süredir düşündüğünüz önemli kariyer değişikliklerini yapmanın zamanı geldi. Bugün alışverişe giderseniz muhtemelen kendinize güzel bir elbise alabilirsiniz sevgili boğa burçları. Partnerinizin romantik tarafının uç noktasını göreceksiniz. Bugün yani partneriniz çok romantik olacak benden söylemesi. Finansal hayatınızı yok, bugün size günün burç yorumu önerisini vermeyeceğim sevgili boğa burçları. İkizlerle devam edelim. Sevgili ikizler, 13 Eylül 2023 Çarşamba günlük burç yorumunuza baktığımda yaralanmayı önlemek için otururken özellikle dikkatli olun sevgili İkizler burcu. Daha iyi bir duruş yalnızca kişinin sağlığını geliştirmekle kalmaz, aynı zamanda sağlığın ve özgüveninin geliştirilmesine de önemli bir rol oynar. Dolayısıyla duruşunuzu düzeltmeye çalışın. Oturmanıza, kalkmanıza, sağlığınız açısından dikkat edin sevgili İkizler burçları. Bugün kardeşlerinizden biri sizden borç alabilir. Her ne kadar onların isteklerini yerine getirseniz de bu durum mali sıkıntılarınızı daha da kötüleştirebilir sevgili İkizler burcu. Bu dönem aynı zamanda ebeveynlerinize yeni proje ve planlarınız konusunda güven duymanız için de iyi bir dönem olacak. Yani baştan alalım isterseniz, telefon bildirim dikkatimi dağıttı. Bu dönem aynı zamanda ebeveynlerinize yeni proje ve planlarınız konusunda güven duymanız için de iyi bir dönem olacak. Yani eğer yeni planlarınız varsa, projeleriniz varsa, ebeveynleriniz bu konuda size yardımcı olacaklarsa onlara güvenmelisiniz. Birisi imajınızı zedelemeye çalışabileceği için dikkatli olmalısınız sevgili İkizler burcu. Seçkin insanlarla etkileşim kurmak size iyi fikirler ve planlar getirecektir. İşinizi zamanında bitirmek ve eve erken dönmek bugün size iyi gelecektir. Aynı zamanda ailenize mutluluk getirecek ve kendinizi yenilenmiş hissedeceksiniz. Ruh haliniz nedeniyle eşinizden rahatsız olabilirsiniz sevgili İkizler burcu. Karabiber ve bir parça ham kömürü koyu mavi bir beze sarın ve gelirinizin artmasının tadını çıkarmak için bunu akan suya bırakın arkadaşlar. Koyu mavi bir bez alın. İçerisine biraz karabiber, biraz da ham kömür koyup sardıktan sonra bu bezi akan suyun içerisine bir dereye olabilir, işte şelale varsa olabilir, bırakmanız gerekiyor. Yengeç burçlarıyla devam edeceğim. 13 Eylül 2023 Çarşamba günlük burç yorumunuza göre sevgili yengeçler, sabrınızı korumanız gerekiyor. Çünkü sürekli çabanız sağduyu ve anlayışla birleştiğinde başarınızı garanti edecektir.
Eşinizle birlikte mali konuları tartışabilir ve geleceğiniz için servetinizi planlayabilirsiniz. Rahatlamalı ve mutluluğu yakın arkadaşlarınız ve aile üyeleriniz arasında bulmaya çalışmalısınız. Sevgilinizin sözlerine karşı oldukça hassas olacaksınız sevgili yengeç burçları. Duygularınızı kontrol etmeli ve durumu daha da kötüleştirecek hiçbir şey yapmaktan kaçınmalısınız. Yani duygularınızı kontrol etmeniz önemli, aksi halde durumun daha da kötüleşmesine neden olabilirsiniz. Dolayısıyla bu anlamda dikkatli olmalısınız. Hak eden çalışanlara promosyon veya parasal faydalar görünmekte. Siz de eğer yaptığınız işi hakkıyla yapıyorsanız size de maaş artışı, gelir artışı söz konusu olabilir yengeç burçları. Yasal tavsiye almak için iyi bir avukatı ziyaret etmek adına iyi bir gün geçireceksiniz. Eşiniz bir planınızı veya projenizi bozabilir. Sabrınızı kaybetmeyin sevgili yengeçler. Eğer çevrenizde varsa siyah ve beyaz inekleri yemle beslerseniz aşk hayatınızı güçlendirebilir ve enerji katabilirsiniz aşk hayatınıza. Sevgili Aslan burçları, sizinle devam edeceğiz. Acaba siz neler yaşayacaksınız 13 Eylül 2023 Çarşamba günlük burç yorumunuza göre? Evet, Aslan burçları, sizinle devam ediyorum. Meditasyon ve yoga hem ruhsal hem de fiziksel kazanımlar için uygulanmalıdır. Aslan burçları iyi gelecektir. Bugün para kaybı ihtimaliniz söz konusu. Dolayısıyla işlemlerinizi yaparken veya kaydetmiyorum sandım, biliyor musunuz? Şimdiye kadar boşuna anlattım gibi <laughs> geldi. Kaydediyorum, evet. Ne diyorduk? İşlem yaparken parasal kayıplar yaşayacağınız için işlem yaparken veya herhangi bir belgeyi imzalarken dikkatli olmanız gerekiyor. Özellikle eşinize karşı davranışlarınızda dengesiz olmayın sevgili aslan burçları. Aksi takdirde evdeki huzurunuz bozulabilir. Adil ve cömert aşk için ödüllendirilmesi muhtemel olacak bugün Aslan burcunun. Dolayısıyla partnerinize ya da eşinize adil olmalı ve cömert davranmalısınız duygularınızı göstermek konusunda. Seni seviyorum demeyi ihmal etmeyin örneğin. O nasıl olsa biliyor değil, siz söyleyeceksiniz. Aynı şeyi ondan da bekliyorsunuz muhtemelen. İşinizin yavaş ilerlemesi küçük gerginlikleri beraberinde getirebilir. Zamanınızı ve enerjinizi başkalarına yardım etmeye harcayacaksınız. Bugün ancak sizi hiç ilgilendirmeyen konulara da karışmamalısınız. Eşiniz bugün sizi en mutlu kişi haline getirmek için çok çaba sarf edecek. Lütfen bunu görün sevgili aslan burçları. Ailenizin mutluluğunu arttırmak için eğer varsa yine sizin de çevrenizde inekleri un ve ineklere un Ve siyah karıncalara şeker vererek onları besleyin. Yani inek bulamıyorsanız bile karınca bulabilirsiniz. Ama ve lakin karıncaları evinizde beslemeyin arkadaşlar. Sokakta bulduğunuz karıncaları besleyin, sonra pişman olabilirsiniz. Başak Burçları sizinle devam ediyoruz. 13 Eylül 2023 Çarşamba günlük burç yorumunuza göre zihniniz iyi şeylere açık olacak. Bugün istihdam edildiyseniz, yani eğer çalışıyorsanız sürdürülebilir bir miktara ihtiyaç duyabilirsiniz. Ancak geçmişte yaptığınız gereksiz harcamalar nedeniyle yeterli olmayacak elinizdeki para, çalışıyor olsanız dahi. Çocuklar okul projelerini tamamlamak için sizden yardım isteyebilirler. Sevgili Başak Burçları, eğer çocuğunuz varsa onlara artık eğitim öğretim hayatı da başlamışken derslerinde yardımcı olmalısınız. Arkadaşlık derinleştikçe romantizm karşınıza çıkacaktır. Yani bir arkadaşınız var. Arkadaşlığınız gittikçe ileri aşamalara geldikçe karşınıza romantizm çıkabilir. Arkadaşınız bir bakmışsınız partneriniz, sonra bir bakmışsınız eşiniz olmuş olabilir. Başkalarını sizin yapmayacağınız şeyleri yapmaya, zorlamaya çalışmayın sevgili Başak Burçları. Seminerler ve sergiler size yeni bilgiler ve bağlantılar sağlayacaktır. Eşiniz bugün size bir melek gibi daha fazla değer verebilir. Görün lütfen siz de tıpkı aslanlar gibi. Evet, Başak Burçları size de günün önerisini vermeyeceğim. Terazi burçlarıyla devam edeceğiz. Terazi burcu 13 Eylül 2023 Çarşamba günlük burç yorumunuza göre uzun süren hastalıklarınızdan bugün itibariyle kurtulabilirsiniz. Aman ne güzel, maşallah size. Sağlığınıza iyi bakın. Planlanmamış kaynaklardan elde edilen kazançları gününüzü aydınlatmak adına kullanabilirsiniz. Yurt dışındaki bir akrabanızdan alacağınız hediye sizi mutlu edecektir. Eşinizin ruh hali kulağa pek iyi gelmediğinden işleri doğru şekilde siz halletmelisiniz. Yani eşinizin ruh hali iyi olmadığı için bazı şeyleri yapamayabilir, sizin yapmanız gerekecektir. Yakın bir arkadaşınızın verdiği yanlış tavsiye nedeniyle eğer yatırım yapıyorsanız bugün sıkıntı yaşayabilirsiniz. Dolayısıyla yatırımlarınızda doğru kişilerden tavsiye aldığınızdan özellikle bugün emin olmalısınız sevgili terazi burçları. Eğer çalışıyorsanız iş yerinde dikkatli olmanız gerekiyor. Çoğu şeyin istediğiniz gibi gittiği ışıltılı bir kahkaha dolu gün geçireceksiniz. Eşiniz size pek de iyi olmayan yönlerini gösterebilir. Bu anlamda dikkatli olmalısınız sevgili terazi burçları. Sevgilinize karanfil, gül, krizantem gibi sarı renkli çiçekler hediye edin. Güçlü sevgi ve şefkat bağları kurarsınız bu sayede aranızda.
Akrep burçları sizinle devam ediyorum. 13 Eylül 2023 Çarşamba günlük burç yorumunuza göre gerginliğinizden kurtulabileceğiniz bir gündesiniz sevgili akrepler. Yabancı ülkelerle ilişkiniz varsa, ticaretle uğraşıyorsanız ya da iş adamıysanız bugün para kaybetmeniz muhtemel olacak. Bu nedenle ileriye doğru herhangi bir adım atmadan önce dikkatlice düşünmelisiniz sevgili akrep burçları. Aile üyeleriniz muhtemelen köstebek yuvasından bir dağ yaratacaklar. Bugün romantik etkiler güçlü sizin için. Ortaklarınız sözlerini tutmazlarsa alınmayın diyorum size. Sorunları çözmek için oturup konuşmalısınız onlarla. Aynı şey partneriniz ya da eşiniz için de geçerli. Ortak dediğimde aklınıza hemen iş ortakları gelmesin. Bugün çok meşgul olacaksınız ancak akşam sevdiğiniz ve keyif aldığınız bir şeyi yapmak için yeterli zaman bulabilirsiniz. Normal evlilik hayatınızda özel bir gün. Bugün gerçekten alışılmadık bir şey yaşayabilirsiniz eşinizle birlikte. Maddi durumunuzu iyileştirmek için annenizden pirinç ve gümüş alın ve bunları evinizde saklayın sevgili akrep burçları. Yay burcuyla devam edeceğim. Yay burcu 13 Eylül 2023 Çarşamba günlük burç yorumunuza göre sağlığınızın mükemmel olacağını söyleyebilirim. Evliyseniz bugün çocuklarınızın eğitimi için çok para harcamak zorunda kalabilirsiniz. Valla her şey o kadar pahalı ki kreşe giden çocuklara şöyle bir baktığımızda tek bir çocuğun sadece kırtasiye, bakın başka bir şeyden bahsetmiyorum. Hani okula yeni başlamıştır, işte uyumaları için alezdi yok, çarşaftı, yastıktı, hiç onlardan bahsetmiyorum. Sadece kırtasiye masrafı böyle 3-4-5 yaş çocuklar için 3,5-4 bin liradan başlıyor. Dolayısıyla Allah tüm ailelerin yardımcısı olsun. Eğitim öğretim dönemi başladı. Hani böyle aileler bazen işte çocuğum okula gitti, ben de evde rahat edeceğim, kafam rahat edecek. Evet, kafanız rahat edecek. İşte çocuğa eğitimini öğretmenleri okulda verecekler. Evde arsızlık yapmayacak, gürültüsünden kurtulacaksınız ama cebinizden de güzelce paralar çıkıyor. Benden söylemesi sevgili yaylar. Kardeş sevgisi sizi cesaretlendirecektir ancak önemsiz şeyler yüzünden öfkenizi kaybetmemelisiniz. Çünkü bu sadece çıkarlarınıza zarar verecektir. Sevgiliniz romantik bir ruh halinde olacak bugün. İş yerinde rakibiniz olarak gördüğünüz ya da size düşman olduğunu düşündüğünüz kişinin aslında iyi dilekleri olduğunu anlayabileceksiniz. Sizin hakkınızda iyi şeyler düşünüyor olabilir bu kişi. Yasal tavsiye almak için bir avukatı ziyaret etmek adına iyi bir gün geçireceksiniz. Eşiniz bugün sizi mutlu etmek için çaba gösterecektir. Lütfen siz de görün.
Eşinizin sizin için yaptığını. Hardal yağındaki yüzünüzün yansımasına bakın sevgili Yay burçları. Aynı hardal yağında undan yapılmış tatlı topları kızartın ve kuşları bu toplarla besleyin. Eğer bunu yaparsanız finansal durumunuzun hızlı büyümesini sağlayabilirsiniz diye toparlayabilirim. Hardal yağıyla önce hardal yağına bir bakın. Ardından bu yağ ve unla yapılmış tatlılar pişirip ardından kuşlara dağıtın. Oğlak burçları sizinle devam ediyorum. 13 Eylül 2023 Çarşamba günlük burç yorumunuza göre gereksiz gerginlik ve endişe hayatınızın suyunu çekip sizi kuru bırakabilir. Yani gereksiz gerginliklerden ve endişelerden kaçınmalısınız, uzak durmalısınız sevgili oğlaklar. Bunlardan kurtulmak sizin için daha iyi olacaktır. Aksi halde sorununuzu daha da kötüleştirecektir gerginlikleriniz ve endişeleriniz, kaygılarınız. Bugün erkek ya da kız kardeşinizin yardımından faydalanma olasılığınız yüksek. Eşinizle kavga etmek zihinsel gerginliğe neden olabilir. Sadece eşinizle değil kimseyle kavga etmemeye çalışın. Gereksiz strese girmeye gerek yok sevgili Oğlak burçları. Hayatta harika bir şey değiştirmeyeceğiniz şeyleri kabul etmeyi öğrenmektir. Değiştiremeyeceğiniz şeyleri kabul etmelisiniz. Kabul etmiyorsun. Hani derler ya, ya bu deveyi güdeceksin ya da bu diyardan gideceksin. Eğer size uygun olmayan şeyler varsa uzaklaşacaksınız. Ama tartışmanın da bir anlamı yok. Strese girmekten başka bir işe yaramayacaktır. Her gün aşık olmaya devam etme duanızı değiştirin. Bir ona bir buna sürekli partner değiştirmeyin sevgili Oğlak burçları. Hedeflerinizi genel olarak belirlediğinizden çok daha yükseğe koyma eğiliminde olabilirsiniz. Bugün sonuçlar beklentilerinize uygun olmazsa hayal kırıklığına uğramayın. Dolayısıyla hayalleriniz ve hedefleriniz olabildiğince gerçeğe yakın olmalı. Bugün kendinizi biraz daha iyi anlamanız gerekiyor. Kalabalığın içinde kaybolmuş hissediyorsanız kendinize zaman ayırın ve kişiliğinizi değerlendirin sevgili Oğlak burçları. Sizin de çevrenizde eğer inekler varsa aile bağlarınızı güçlendirmek için onları yeşil yemle beslemenizi öneriyor burcunuz size. Kova burçlarıyla devam ediyorum. 13 Eylül 2023 Çarşamba günlük burç yorumunuza göre sağlığınız iyi durumda olacak sevgili kovalar. Yurt dışında çalışıyorsanız, yurt dışıyla bir iş yapıyorsanız bugün maddi açıdan fayda sağlamanız muhtemel olacak. Etkili insanlarla yakın temas kurmanızı sağlayacak sosyal etkinliklere katılma fırsatları bulabilirsiniz. Her gün aşık olmaya devam etme duanızı siz de değiştirin sevgili kova burçları gibi, oğlak burçları gibi, özür diliyorum. Zaten kovalara söylüyorum.
Vakit nakit olduğuna, vaktin nakit olduğuna inanıyorsanız en yüksek potansiyelinize ulaşmak için gerekli adımları atmalısınız. Çok ilginç bazı şeyler de yaşayabilirsiniz. Bazen arkadaşlarınızın arasında kendinizi canlı hissedebilirsiniz ama bazen de yalnız vakit geçirmeyi seveceksiniz bugün. Buna ek olarak yoğun programınızdan biraz eşinize zaman ayırabilirsiniz. Market alışverişinizde eşinize kızabilirsiniz. O çok fazla alışveriş yapıyor olabilir ya da işte az alışveriş yapıyor olabilir. Pinti olduğu için kızıyor olabilirsiniz. Ona biraz zaman ayırırsanız eğer, birlikte giderseniz alışverişe daha iyi alışveriş yaparsınız diye düşünüyorum. Son olarak Balık burcundan bahsedeceğim. Balık burcu acaba 13 Eylül 2023 günlük burç yorumu kapsamında neler yaşayacak? Sevgili balıklar, olumlu bir bakış açınız ve özgüveninizle etrafınızdaki insanları etkilemeniz muhtemel olacak. Bugün yatırımlarınız ve gelecekteki hedefleriniz konusunda gizli kalmaya özen gösterin. Her şeyi herkesle paylaşmayın. Paylaşılmaz. Projelerinizi çalabilirler. İnsanlar ve onların amaçları hakkında hemen yargılamaya gitmeyin. Baskı altında olabilirler ve şefkatinize ve anlayışınıza ihtiyaç duyabilirler. Dolayısıyla önce bir anlayıp dinleyin. Aşk hayatınız olarak evlilik teklifi ömür boyu sürecek bir bağa dönüşebilir. Ben sizin yerinizde olsam, bugün evlilik teklifi almış dahi olsam cevabımı Cuma gününden sonra verirdim. Hatta mümkünse pazartesiden sonra verirdim. O zaman gerçekten problemsiz, güzel bir ilişkiye adım atmış olursunuz. Profesyonel cephede sorumluluğun artması muhtemel görünüyor. Yani işle ilgili daha fazla sorumluluk alabilirsiniz sevgili balıklar. Öğrenciyseniz zamanınızın çoğunu boşa harcayabilecek sevgi duygularıyla meşgul olacaksınız. Eğer özellikle hani yeni bir okul varsa, işte yeni biri, aa hoşlandım falan, aynı sınıfta ilk kez ders çalışmalısınız sevgili balıklar. Dersten sonra aşka zaman ayırın. Hani okul aşkları tamam belki güzel olabilir ama dikkat. İlk bilgiler temel bilgilerdir. Sonraki tüm dersler bu günlerde aldığımız bilgilere göre verilir. Dolayısıyla dikkat. Eşiniz bugün sizi en mutlu etmek için çok çaba sarf edecek. Görün lütfen sevgili balıklar siz de. Toplumun ekonomik açıdan geri kalmış kesimlerine saf pamuklu giysiler ve isimler bağışlayarak finansal hayatınızı zenginleştirebilirsiniz sevgili balık burçları. Tüm burçlar için söyleyeceklerim bugünlük bu kadardı arkadaşlar. İnşallah gününüz çok güzel geçer, mutlu kalın. Burçmanya'dan ayrılmayın. Bizi takip etmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.